Selamünaleyküm arkadaşlar. İğne Oyası Fatma YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir model yapacağız. Modelimizi gördüğünüz üzere pipetle yapacağız. Pipetle yeni bir model keşfedin diyorum sizlere. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Zil butonuna da tıklayarak modellerimi yüklediğim zaman sizlere bildirim gelebilir. Ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil butonunu tıklayıp açabilirsiniz. Ve beğeni ve yorumlarınızda ücretsiz bir şekilde destek olabilirsiniz arkadaşlar. Esirgemeyin diyorum ve modelimize hemen başlayalım. Modelimizi pipetle yapacağız. İp numaralarımı hemen şöyle iki bin iki yüz altmış bir leylak suni ipek, bin sekiz yüz elli birde yine leylak suni ipek, yeşilim yedi yüz yirmi sekiz yeşil tonumuzu oyalı suni ipekten kullanacağım. Hemen şöyle iplerimi kenara alayım. E, pipetle normal pipet kalınlığı biraz e, normal minik pipetlerden biraz daha kalın bir pipet kullanacağız. E, pipetle oyamızı yapmadan hemen şöyle bir aya oyamızı oluşturalım. Ve motifimizi bağlayacağımız kısmı hemen şöyle başlayalım. Evet. Hemen ara oyası olarak fil dişi, kuyumcu kafesi, istediğinizi söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ara oyası olarak ben kuyumcu kafesini kullanacağım. Hemen buradan modelimi kuracağım yeri arasını oluşturuyorum. iki, üç, dört ve beş. beş tane ara boşluğu bırakacağım. bir, iki, üç, dört tane ilerledim. Hemen o dört tane zürafama geri dönüyorum. Minik bir burada kaya oluşturacağım. Geri döndüm. Kesme işlemine devam ediyorum.
Evet, son olarak da bu şekilde bire kadar kestim ve böyle ipimi bu şekilde bırakıyorum ve motifimi yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Hemen şöyle pipetimizi alıyorum. Koyu tonlu başlayalım. İpimi pipetimin altından, iğnemi pipetimin yanına ve pipetimizi şu şekilde bükebilirsiniz. Daha rahat olur. Çünkü pipetin hani bizlere bir şeyliği olmayacak. Hemen iğnemi de pipetimin yanında, bu alttan tuttuğum ipi bırakmayacağım. Hemen şöyle iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on beş kez dolayacağız. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on üç, on dört ve on beş. on beş tane bu şekilde doladıktan sonra iğnemin üzerine ipimi doladım ve burada hemen yavaşça düğümümü oluşturuyorum. Bu şekilde düğümümü oluşturdum. Ve biraz da pipetinize dediğim gibi şöyle bastırırsanız parmak ütüsü dediğimiz olay oluşmuş olacak ve ipimiz şekil alacak. Şu fazlalık ipimi bir alayım. Evet, yavaş bir şekilde pipetimizden çıkarıyoruz. Dediğim gibi bu parmak ütüsü dediğimiz olay, yani elimizde ipe biraz şekil vermek. Hemen buradan bakın, hemen zürafamızı tekrar hemen pırpırımıza yukarı doğru çıktım. Tabi sizler isterseniz e, modeli çevirerek, yani motifi çevirerek de yapabilirsiniz. Şu an evet düğüm oluşmadı. Hemen bir tane nazarlara geldik mi? Hemen şöyle yukarı doğru pırpırımın boyutunda çıktım. Şöyle dediğim gibi motifinizi çevirebilirsiniz. Hemen buradan diğer bir pırpıra batarak tek tek bütün pırpırlarımıza batarak Zürafamızı yapıyoruz. Sırayla, yani sıralarını çok karıştırmadan o parmak ütüsü dediğimiz noktada zaten hani onun için var. Sırası karışmaması için pırpırlarımıza şeklini veriyoruz. Hemen bakın şu şekilde oluştu. Hemen ters çevirdim tekrar. Hemen buradan bir sıra daha gideceğim. Bu dönüşümde bir tane buraya pırpır yap şey e, zürafa yaptım pardon arkadaşlar. Hemen devam ediyorum zürafa yaparak. Evet, son zürafamızı da yaptık. Buradaki son bir tane yalnız bırakmıyoruz. Çiçek olacağı için hemen oradaki pırpıra doğru tekrar iniyoruz. Ve ilk aşamamızı bitirmiş oluyoruz ipimizle beraber. İpimizi de keselim burada. Hemen diğer bir açık tonumuzu alıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle ipimizi kestiğimiz noktadan tekrar bu açık tonlu ipimizi buraya sabitliyoruz. Hemen zürafamızın içerisine batarak bir zürafa ekledim ve bu zürafanın içerisine tekrar batarak buraya minik bir pırpır yapıyorum.
Hemen diğer bir zürafaya geçtim. Buraya da bir tane pırpır ekledim. Yani bu şekilde bütün pırpırları zürafamların içerisine pırpır yaparak devam edeceğim. Çok çekiştirmeyin elinizde. Çünkü motifinizin şekli bozulabilir. Çekiştirmeden yumuşak bir şekilde düğümümüzü sadece çekebiliriz. Yani düğümümüzü sıkıştırabiliriz ama motifi kesinlikle çekmeyin. Bizim biraz binamız hareketli. O yüzden sesler gelebilir. Bu şekilde bütün zürafalarımın etrafını geziyorum. Son zürafaya geldim. Oraya hiç pırpır yapmıyorum. Bu şekilde motifimi bitirdim. Hemen diğer bir aşamasına geçeceğim. Şöyle iplerimi alayım. Bakın bu şekilde etrafını minik pırpırlarla döndüm. Hemen diğer bir aşamasına geçiyorum. Koyu tonlu ipimi ipimden alacağım. Hemen şöyle bir iğnemize birazcık koyu tondan takalım.
Koton ipimiz de biraz kendi açılıyor aslında ipler aradan. Bu da neden anlamadım. İplerin arası açılıyor. Hemen motifimize devam edelim. Buradaki yaptığımız minik zürafaya tekrar batıyorum. Bakın şu şekilde. Hemen bu aradaki, yani pırpırın yanında eklediğimiz bir tane daha zürafamıza batarak pırpırımızın üzerinde yuva oluşturuyorum. Hemen aynı şekilde diğer bir pırpıra batıyorum. Zürafamıza geçiyorum. Bakın bu şekilde. Hemen diğer yandaki bir zürafaya bu şekilde bütün zürafalarımızı etrafını dönüyoruz. Evet. Motifimizin son sırasını da bitirdik. Son işlemini de yaptık arkadaşlar. Bakın motifimiz bu şekilde. Çok şık bir motif oldu. Pipet deyip geçmeyelim bence. Çok tatlı bir motif çıkardı bize pipet. Hemen şöyle o yeşil dağımızın, minik dağımızın bakın şu şekilde ortasına hemen şöyle bir tane battım. Motifimizin de tam göbek kısmından arkadaşlar, göbek kısmından şöyle geçirdim. Tekrar aşağıdaki tekli zürafanın içerisine iğnemi tekrar geçiriyorum.
Hemen arkadan tekrar bir kez daha motifimizin ortasından geçirelim ki sabit olsun. Hemen şöyle arkasını çevirip buradan bir tane iğnemizin üzerine ipini atarak buraya bir tane düğüm ekliyoruz arkadaşlar. Son olarak hemen iğnemizde şöyle bir kayamızın ikinci zürafasını alalım. Bakın arkadaşlar, modelimiz bu şekilde oluştu. Hemen tabi şöyle ütümüzü bile değdirdiğimiz zaman tabii ki bu biraz daha toplayacak. Yeşil ipimi neden ikinciye aldım? Buradan tekrar kayamızdan aşağıya inerek modelimi devam ettireceğim. Bugünkü modelimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Yani pipetle yeni bir model keşfetmiş olduk. Şöyle biraz rengimizden dolayı netleştiremedim ama Instagram adresimden bitmiş halinde e, sizlerle paylaşacağım. Tabi açık rengiyle daha yapınca daha bir net belli olacak. Bugün koyu yapalım istedim ama tam net bir görüntü alamadık sanırım. Evet, şöyle yapınca daha net göründü. Başka modellerle görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım modelimizi beğenmişsinizdir. Kaydetmeyi, beğenmeyi ve arkadaşlarınızla vesaire sosyal hesaplarınızla paylaşmayı unutmayın kanalımı. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayalım lütfen. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi, çok iyi bakın yani.